Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamberimiz hiç sebep yokken namazları birleştirdi mi? İbn Abbas radıyallahu anh, Resulullah korku ve sefer hali olmaksızın öğle ve ikindiyi birleştirerek, akşam ve yatsıyı da birleştirerek kıldı diye rivayet etmiştir. Ravi İbn Abbas'a sordum, bunu Resulullah niçin yaptı diye soruyor. Bana ümmetinden kimseye meşakkat vermek istemedi diye cevap verdi. Yani İbn Abbas diyor ki, Peygamberimiz ümmetinden kimseye meşakkat vermek istemedi. Yani burada ümmeti için bir rahmet, bir kolaylık hükmü çıkmış oluyor. Zaman zaman bu ruhsatı hepimiz değerlendirebiliriz. Yani illaki yolculuk, hastalık, korku, sefer hali olmadan da bu ruhsatı değerlendirerek istifade edebiliriz. Benzer bir merfu bir rivayette İbn Mesud'dan geliyor radıyallahu anh. Resulullah aleyhissalatü vesselam hiçbir meşru sebep yokken öğle ile ikindiyi, akşamla yatsıyı cem etti. Kendisine bunu niye yaptın diye sorulunca ümmetimin meşakkatte kalmaması için diye cevap verdi. Demek ki bunu tabi devamlı alışkanlık haline getirmeden zaman zaman yapılabilir. Hiçbir sebep yokken namazı birleştirdiği de olmuştur. Bunun hakkında delil vardır. O halde kardeşlerim, bu ruhsattan biz de zaman zaman istifade edebiliriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.